Ya ablam benim ya. Ya minik kızım ya. Ya hiç benim kardeşim böyle ailecek oturup yemek yemek mi istiyormuş? Ablası ona böyle dolmalar, musakkalar yapsın mı istiyormuş? <laughs>
Yani musakkadan pek emin değilim de. Evet, yani böyle kalabalık bir aile sofrasının hayalini kuruyor.
Bilemedim. Ay yok, zaten Serkan da annemi kabullenmedi ki. Bu organizasyon beni aşar. Çekil şuradan gelincik, Allah Allah, ayağımın altında dolaşma.
Ne yapayım, havada mı durayım?
Vallahi sen iş yapmamak için uçmayı da öğrenirsin ya. Hadi neyse. Çekil diyorum, Allah Allah. Ne? Ay olmaz diyorum, olmaz. Ben Serkan'ı karşıma alamam.
Yani Serkan'ı karşına almak değil de Sarp'ı sevindirmek desek. Yani bu akşam o minik Sarp'ı sevindirmek istemez misin Börülceciğim?
İsterim. Hem de çok isterim. Ama her istediğimizi yapamıyoruz şu hayatta ya.
Senin bu hayatta isteyip de yapamadığın bir şey var mı ki Börülceciğim?
Var. Var. Mesela bana yemek isimleriyle hitap etmeyen bir gelincik isterdim. Vallahi bilmiyorum gelincik. Serkan annemle hayatta aynı masaya oturmaz. Olmaz bu iş, olmaz.
Ya ablasında her yol var. Onun için de bir yol bulur.
Olmaz dedim. Aa!
Ya Serkan bugün istifa edecek.
Ne?
Ya babamı affetmiyor. Annesini de affetmiyor. Yani bu büyük aile yemeğine hepimizin ihtiyacı var. Yani senin o hünerli ellerine, tatlı diline çok ihtiyacımız var.
Zaten bunu da yapsa yapsa bir kişi yapar.
Ya Börülceciğim.
Kız çekil şuradan. Ne yaptın, ne ettin beni kaşla göz arasında ikna ettin ha? Var sende bir şeyler, vallahi var. Bana bak gelincik, biberleri iyi ayıkla, içinde tek bir çekirdek bile görmeyeceğim. Bu ailemiz için düzenlediğimiz ilk yemek kraliyet sofrası gibi olmalı.
Çocuklar, bence çok önemli bir sorunumuz var. Oturma tertibini nasıl halledeceğiz?
Basbayağı. Herkes bulduğu yere oturacak işte.
Olur mu canım? Bak, bu baban Kadir. Buna da Türkan diyelim. Bunlar hiç yan yana oturabilirler mi? Kadir Türkan'a mesafeli.
Serkan araya girer.
Araya girdiği gibi de çıkar çünkü annesine kızgın. Araya ben girerim. Karşıma da Serkan geçer.
Nurettin Bey'i de Türkan'ın karşısına şuraya oturtalım.
Mesela?
Evet.
Aa, ama bir saniye olmaz. Serkan'ın kayınbabasına dargın hemen kalkar gider buradan.
Ay.
Bir saniye bunu buraya aynı şey oluyor.
Ay deli miyiz biz, ne yapıyoruz ayol? Yemek daveti mi veriyoruz, düşmana taarruz planı mı yapıyoruz belli değil.
Tamam. Tamam anladım. Biberleri de bir rahat bırakalım. Annem bende. Ben onu öyle bir süsleyeceğim, öyle bir süsleyeceğim ki babam gördüğünde genç Türkan'ı hatırlayacak, hemen karşısına oturmak isteyecek.
Harika. Kadir de bende. Onun en sevdiği yemekleri yapıp kalp yolunu açacağım.
Serkan da bende.
Bir dakika. Nurettin Bey kapıdan içeri girdiğinde Serkan'ı nasıl tutacağız?
Babamdan önce geleceğini kim söyledi?
Aa, kim demiş? Densiz. Vallahi ben söylemedim.
Tamam tamam sen söylemedin.
Ha babacığım kalp kalbe karşıymış vallahi. Ben de seni arayacaktım.
Öyle mi? Niye ki?
Konuşalım ya. Bir takım meseleler var.
Tamam ama önce başka bir takım meseleleri masaya yatırmamız gereken durumlar gelişti babacığım.
Hayırdır? Ne meselesi, ne masası?
Yemek masası babacığım. Bugün bize gelmen lazım. Halamla Sinem'i de getir muhakkak.
Alizem, benim küçük tatlı uslu kızım. Gene ne yapacaksın bize ha?
Ya babacığım gelince görürsün zaten. Ama sakın Serkan'a söylemiyorsun.
Babacığım bak benim önceden çok sakin bir hayatım vardı. Beni birisi bir yere davet ettiği zaman sorgulamıyordum, korkmuyordum. Yani şimdi ben niye kocana söylemiyorum anlamadım.
Çünkü birazdan yanına gelecek.
Nasıl? Gel Serkan.
Sakın bir şey çaktırma babacığım. Hadi görüşürüz.
Oldu, tamam. Ben sizi ararım. Hoşça kalın.
Ben olduğumu nereden anladınız?
Yani kayınpederlik hormonlarım gelişti diyelim Serkancığım. Hoş geldin, gel otur.
Gerek yok. Şunu takdim edeyim çıkayım ben.
Ne o? Hayırdır, bana mektup mu yazdın?
Bir nevi veda mektubu da diyebiliriz.
İstifa mı? Ne oluyor Serkan?
Sinem Hanım'a verecektim. Son söz sizinmiş. Size takdim etmem gerekiyormuş. O yüzden ben de size getirdim.
Oğlum nereden çıktı şimdi durup dururken istifa? Ne oluyor?
Olması gereken oldu Nurettin Bey. Ait olduğum yere geri dönüyorum.
Oğlum sen zaten ait olduğun yerdesin. Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Kendi işimi yapacağım ben. Tamirci dükkanı açacağım.
İyi. Haklısın. İlle de kayınpederinin mesleğini yapacaksın diye bir şey yok. Biz zaten öyle bir aile değiliz. Madem kendi mesleğini icra etmek istiyorsun, tamam dükkan benden. Sen beğen, tutalım hemen açalım dükkanı. Gel konuşalım.
Ben kendi dükkanımı kendim açarım Nurettin Bey. Kendi alın terimle karıma da aileme de bakarım. Kimseye ihtiyacım yok.
Serkan biz bir aileyiz zaten. Ben kimse miyim oğlum?
Benim ailemde yalanlara, arkadan çevrilen dolaplara yer yok.
Ha sen bana kızgınsın.
Kızgın olsam keşke. Geçer. Ama benimki kızgınlığın da ötesinde bir şey. Gözümün önünde annemi kardeşimi bulup saklamanızı sindiremiyorum.
Vallahi ne desen haklısın Serkan. Ne diyeyim? Ama diğer türlü öğrenseydin canın daha fazla yanacaktı. Daha fazla üzülecektin.
Şu an mutluyum mu zannediyorsunuz?
Bak Serkan, benim tek bir amacım var. O da Alize ile senin mutlu olman, o kadar.
Bunu da ikimizden sır saklayarak mı gerçekleştirmeyi planlıyordunuz? Hadi beni geçtim. Alize'ye her şeyi anlatacakken beni durdurdunuz ya. İşte orada sizi dinlemekle o kadar büyük hata yapmışım ki. Şimdi anlıyorum. Kandırılmanın nasıl bir duygu olduğunu öğrendim sayenizde.
Serkan.
Size karşı saygım sonsuz ama artık burada çalışamam. Umarım da bu duyguyu hiçbir zaman yaşamazsınız. Of.
Anne. Anneciğim ne yapıyorsun Allah aşkına bak bu hiç yakışmadı. Bir bırakır mısın? Bırakır mısın bak. Ha. Ya senin gibi şöyle dikensiz, zarif bir güle bu eller yakışıyor mu? Bu işler yakışıyor mu? Söyler misin bana?
İlahi kızım. Ben seni doğurarak o zarafet bayrağını devrettim sana. Asıl sana yakışmaz. Bırak ben yaparım.
Yiyemezler güzelim. Biz o numaralara tokuz. Bunu hemen bırakıyorsun. Benimle beraber kuaföre geliyorsun. Seni 40 bin bakımına sokacağım. Hadi hadi gel.
Kızım ne kuaförü ne bakımı Allah aşkına. Bana gelmez öyle şeyler.
Aa. Neden anneciğim? Bahçemizdeki güller kırmızıysa senin güzelliğinden utandıkları için öyleler annem. Hadi gel yine onları utandıralım. Hadi anne lütfen, ne olur lütfen lütfen. Ha?
Kızım bu saatten sonra yakışık alır mı hiç? Ne der el alem?
Ya el alem ne diyecek? El alem senin güzelliğinden böyle far tutulmuş tavşan gibi kala kalır hiçbir şey diyemez. Tamam mı? Şöyle anne kız bir güzel kuaförün tozunu attırmayalım mı ya? Ne olur anne lütfen. Hadi hadi hadi.
İyi, iyi, iyi peki madem tamam. Gidelim bakalım benim zeytin gözlü kızım. Hadi gel.